Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle L G S'nin ikinci konusu üslü sayıları işleyeceğiz. Ee, üslü sayılar ve bir arkasına gelen konu köklü sayılar, ikisi birbiriyle çok bağlantılı konular. Dolayısıyla köklü sayılarda e, yani köklü sayıları yapmak istiyorsanız üslü sayıları da iyi bilmeniz lazım. Birbirinin devamı olan konular ki ikisi de önemli konu ve L G S'de kesinlikle bunlardan ortalama her birinden iki ya da üç soru gelecektir. E, toplamına baktığınız zaman beş altı soru yapıyor. Yani iyi soru sayısı. Dolayısıyla konuları iyi öğrenirseniz sizin için çok iyi olur. Şimdi üslü sayının tanımından başlayacak olursak A bir doğal sayı ve N bir doğal sayı olsun. A üzeri n biçimde yazılan sayılara biz ne diyormuşuz? Üslü sayılar. Şimdi M E B'in kitaplarda, yani Milli Eğitim Bakanlığı verdiği kitaplarda farklı bir tanım yapılabilir. Bu tanım hoşuma gittiği için böyle bir tanım yazdım. A üzeri n ifadesine A'ya taban, N'e üs veya derece denilir. Mantığı şudur üslü sayıların. Derecesi ya da üssü neyse tabanın o kadar yan yana çarpılmasıdır. Hemen örneğimize bakıyoruz. iki üzeri üç. Üssümüz ya da derecemiz nedir? üç. üç tane ikinin yan yana çarpılmasıdır. Tekrar söylüyorum. Üssü neyse tabanın o kadar yan yana çarpılmasıdır. Üslü sayılar mantığı bu. Tanım. Tanımı bu. üç üzeri dört. Derecesi nedir? dört. dört tane üçün yan yana çarpılması. Şöyle bir hataya düşmeyelim. Bazen öğrenciler bu hataya düşüyor. üç kere dört on iki. Hayır, öyle bir şey değil. Derece ya da üssü nedir? dört. Taban nedir? üç. dört tane üçün yan yana çarpımı. iki üzeri beş. Derecemiz ya da üssümüz beştir. beş tane ikinin yan yana çarpımı bunun değeri olacaktır. Şimdi ben size biraz şuraya ödev yazayım hemen. Siz bunları e, kendiniz çözmeye çalışın. Bunların üslü olarak yazacağım. Siz e, değerlerini bulacaksınız. Hemen beş altı tane üslü sayı değeri vereyim. beş üzeri üç, iki üzeri altı, üç üzeri dört eksi iki üzeri beş, üç üzeri dört eksi üç üzeri yedi, dört üzeri üç, yedi üzeri üç. Evet arkadaşlar. Bakın bunları iyi bilmeniz lazım. Mantığı mesela şunu söylüyorum. Cevabını ben e, söyleyeyim bir tane. yedi üzeri üç. Ezber yapmıyoruz. Yavaş yavaş gidelim. Öğreniyoruz. E, yani öğrenirken e, temelinden sağlam öğrenin. yedi üzeri üçten derecemiz nedir? üçtür. üç tane taban yedidir. üç tane yedinin yan yana çarpımıdır üslü sayı. O zaman bunları tek tek çarpmam lazım. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz çarpı kim? yedi ifadesi. E bunu da çarpıyorsunuz. yedi kere dokuz altmış üç, elde var altı. yedi kere dört yirmi sekiz. üç yüz kırk üç sayısı yedi üzeri üçün neyi olacaktır? Değeri. Üslü sayı olarak da böyle yazılır. Yazabiliriz üç yüz kırk üç sayısı. Tamam mı? Şu beş tanesi size ödev olsun. Size zahmet bunları tek tek yapın. Yorum kısmına bunların cevaplarını atabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Üslü sayıların temel mantığı neymiş? Derecesi ya da üssü neyse tabanı o kadar yan yana çarpma.
E şimdi biz dedik ki A bir doğal sayı olsun ve N de bir doğal sayı olsun. Hani şöyle bir şey aklınıza takılabilir. O zaman üslü ifadeler, üssü hep pozitif olmak zorunda. Çünkü doğal sayılar pozitif sayılardır. Sıfır hariç tabi. Sıfır özel bir durum. Ama işte biz hemen başlığımıza atmışız. Tam sayının negatif kuvveti. Üslü sayılardan derece ya da üst negatif gelirse nasıl yapılır? A üzeri n ifadesi nasıl pozitif yapıyormuşuz? Payla payda yer değiştirir. Yani bunun paydasında gizli bir varmış gibi düşünülür. Pay bir yukarı gider, A üzeri n aşağı gelir. Bu defa derecedeki eksi nasıl olur? Artı değerini alacaktır. Örneğin hemen iki üzeri eksi iki. Şimdi üslü sayının tanımı şu değil miydi? Derece neyse tabanı o kadar yan yana çarpması. Şimdi iki üzeri eksi iki nasıl ifade edeceğiz? Eksi iki tane ikiyi yan yana çarpmamız mantıken e, sıkıntılı gibi gözüküyor. Tanıma uyması için o zaman diyorum ki bunun paydasında gizli bir vardır. bir ile iki üzeri eksi iki yer değiştirirse bir bölü iki üzeri iki olur. Ki derecedeki eksi ne oldu? Artı veya pozitif oldu. Dolayısıyla iki üzeri ikinin değeri dörttür. bir bölü dört gelecektir işlem sonucu. üç üzeri eksi iki bakıyorum üssü yani sayı negatif bir sayı. Dolayısıyla bunun pozitif olması için payla payda yer değiştirir. bir bölü üç üzeri ikiden de bir bölü dokuz bu işlemin değeri olacaktır. Eksi üç üzeri eksi iki. Şu derecedeki eksi tek bir işe yarıyor. Payla payda yer değiştiriyor. Ha şuradaki eksi peki nasıl olacak? Bu da derecenin tek mi çift mi olduğuna göre artı eksi işlem sonucu ona göre değişecektir. Eksi üçün eksi ikinci kuvveti. Payla payda yer değiştirmemiz lazım öncelikle. Neden? Çünkü derecemiz negatif. Pozitif olması için payla payda yer değiştir. bir bölü dokuz. Hatta bir bölü eksi üçün karesi. E şu derecedeki eksi iki. Pardon eksi iki diye artı ikiye dönüştü. E iki tane eksi üçü yan yana çarparsam hemen şuraya tam sayılardan hatırlamanız lazım. yedinci sınıf konusu. üç kere üç dokuz. Eksi ile eksinin çarpımı ne olacaktır? Artı dokuz. Artık yanına artı yazmamıza gerek yok. Hemen diyoruz ki bir notumuz var. Negatif sayıların çift kuvveti pozitif, tek kuvvetleri ise her zaman negatiftir. Bunu zaten yedinci sınıfta da bildiğiniz bir durum. Geçiyoruz ikinci e, sayfamıza. Rasyonel sayıların negatif kuvveti. Şimdi tam sayıların negatif kuvveti nasıl alınıyordu? Payla payda yer değiştiriyordu. Aynı şey rasyonel sayılar için de geçerli. Yani A bölü B üzeri eksi n gibi bir ifade. Nasıl pozitif olur? Ras, üslü olarak bunu nasıl ifade edebiliriz? Payla payda yani B yukarı gider, A aşağı gelir. B bölü A'nın art, artık derecedeki eksi ne olacaktır? Artı. Hemen örneğimizi yazmışız. iki bölü üçün eksi ikinci kuvveti. Baktığımız zaman derecesi nasıl? Negatif. Bu nasıl pozitif olur? Payla payda yer değiştir. Yani üç yukarı iki aşağı gelirse üç bölü ikinin artı ikinci kuvveti ya da karesi. Dolayısıyla üç bölü ikinin karesi ne yapacaktır? Bunları tek tek ayırmanız lazım. Bu iki hem üçün hem de ikinin kuvveti olduğu için. iki tane üçü yana çarp, sonra iki tane iki yana çarp. Bunlar birbirine oranla. bir bölü üçün eksi üçüncü kuvveti. E bakıyoruz rasyonel bir sayı ve derecem negatif. Nasıl pozitif yapabilirim? Yapacağımız şey şu. Payla payla yer değiştireceğiz. üç yukarı giderse bir aşağı gelse üç bölü birin üçüncü kuvveti. üçün küpü yirmi yedi. birin küpü yine bir olduğu için tekrardan yazmamıza gerek yok. yirmi yedi işlem sonucu olacaktır.
iki bölü beşin eksi birinci kuvveti. Şu derecedeki negatif nasıl pozitif oluyor? Artık olayı anladınız. Payla payda yer değiştirmesi lazım. beş yukarı gider, iki aşağı gelir. beş bölü ikinin birinci kuvveti. E, herhangi bir sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Dolayısıyla beş bölü iki olur. üç bölü dörde eksi ikinci kuvveti. Şimdi derecedeki negatif nasıl pozitif yapıyormuşuz? Payla payda yer değiştirmemiz lazım. dört yukarı giderse üç aşağı gelirse dört bölü üçün karesi on altı bölü dokuz olacaktır diyoruz. Şimdi üslü denklemler olayı. Önemli kurallardan oluşuyor aslında üslü denklemler. Birinci kuralımız bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. sıfır üzeri sıfır hariç. Çünkü sıfır üzeri sıfır belirsiz bir ifade, bir ifadedir. Bunu unutmayacağız. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. sıfır üzeri sıfır hariç. iki üzeri sıfır bir. bir bölü iki artı üçün sıfırıncı kuvveti bir. Yani şu işlemleri uzun uzun yapmanıza gerek yok. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bir. Eksi dördün sıfırıncı kuvveti bir. Eksi beşin sıfırıncı kuvveti artı bir. Ama şurası farklı bir durum. Eksi yedinin sıfırıncı kuvveti parantezin olup olmaması olayı çok değiştiriyordur. Eksi yedinin sıfırıncı kuvveti eksi bir olur. Çünkü bunu yaparken evet eksi beş olayı farklı bir şey parantez içindeyken eksi yedi parantezsiz farklı bir durumdur. Bakın bunu unutmuyoruz. Bu ikisi farklı şey. Parantezi olup olmaması soruyu çok ya da ifadeyi çok değiştiriyor. Eksi beşin sıfırıncı kuvveti artı bir parantez varken eksi yedinin sıfırıncı kuvveti eksi birdir parantez olmadığından dolayı. Üslü ifadeler tabanlar eşitse üstler eşit olmak zorundadır. Mesela ne demişiz burada aslında? Ben aslında şunu şöyle ifade edecek, edecek olursam. E, x üzeri a eşittir x üzeri b ifadesinde tabanlar eşit olduğu için üstler yani ancak bu tek bir ihtimal dahilinde olacaktır. A B'ye eşit olmak zorundadır. Yani iki üzeri a tabii ki burada derecenin tek veya çift olması çok önemlidir. Eğer dereceler tek ise yani buradaki a ve b sayıları tek sayılar ise hemen şöyle şunu da parantez içine yazayım. A, B tek sayıysa bu geçerli. Peki bunlar çift olursa nasıl olacaktır? Çift olursa yani x üzeri a eşittir x üzeri b ifadesinde. Eğer ki a ve b çift sayılardan oluşuyorsa bu defa ne olacaktır? X sayısı pardon ee, yine aynı durum söz konusu değil mi? Tabanlar eşitse yine üstler eşit olacak. Tabii ki burada tabanların pozitif olduğu durumları düşünüyoruz. Negatif durum olursa farklı bir durum gelişecektir. Hemen örneğimizi vermişiz. iki üzeri a eksi bir yüz yetmiş yedi, üç üzeri a artı bir üzeri yüz yetmiş yedi. Şimdi baktığımız zaman soruya üstlerim eşit mi? Evet, tabanlarım eşit olması lazım ki bu eşitlik sağlanabilsin. O zaman diyorum ki iki a eksi bir kime eşittir? üç a artı bire. Dolayısıyla buradan bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa da cebirsel ifadelerden Ee, iki a artıdır eksi diye geçecektir. Bu artı birdir eksi bir diye geçer. üç a'dan iki a çıkarsa a eşittir kime? Eksi ikiye. Hemen yerine yazarım hani anlamanız için. iki çarpı eksi iki eksi dört. Eksi dört eksi bir eksi beş yapar. Eksi beş üzeri yüz yetmiş yedi. üç çarpı eksi iki eksi altı. Eksi altı artı bir eksi beş. Eksi beş üzeri yüz yetmiş yedi. Bu dereceler tek olduğundan dolayı dolayısıyla burası yine eksi olacaktır. Aslında benim az önce ifade etmek istediğim şey şuydu. Üstler çift olursa bu defa durum farklılaşacaktır. Yani x üzeri a eşittir. Ee, ne olsun diyelim ki y üzeri a olsun. Buradaki derecelerin tek olduğu için direkt birbirine eşitledik. Eğer ki dereceler çiftse, yani buradaki a ifadesi çift bir sayıysa, çift bir sayıysa x hem a'nın artı y'nin pardon artılısına hem de eksilisine eşittir. Bununla ilgili güncel sorularda güzel sorular hazırlamışız. Onları beraber çözeceğiz sizinle. Evet, burada bir not düşmüşüz. Demişiz ki üssün üssü çarpım durumundadır. Üslü denklemlerde. Yani üssünün üssü her zaman çarpımdır. Bunu unutmayalım. A üzeri x üzeri y. Zaten bu üssü bir sayı. Bir de üstüne y gibi bir ifade eklemişiz. Abi arada şunu da söyleyeyim yeri gelmişken. A üzeri x üzeri y gibi bir ifadenin değeri nedir gibi bir şeyle karşılaşırsanız böyle bir ifadenin değeri bilinemez. Sebebini söylüyorum. Çünkü biz acaba önce a'nın x'inci kuvvetini mi alıp ona göre işlem yapıp sonra y'ye göre alacağız, yoksa x'in mi önce y'ninci kuvvetini alıp sonra ona göre a'nın kuvvetlerini alacağız? Dolayısıyla bu ifade parantez olmadığından dolayı, işte parantezin aslında ne kadar önemli olduğunu bize gösteren ifadeler bunlar. Parantez olmadığından dolayı nereden başlayacağımız soruda net değildir. Dolayısıyla biz bu tarz soruları belirsiz, yani çözemeyiz. Ama parantez varsa a üzeri x üzeri y ifadesi üssün üssü çarpım durumdadır. Yani a üzeri x çarpı y olarak e, ifade e, üssün değeri bulunuyor. beş üzeri dört üzeri üç. Üslü bir sayı. Bunda bir de üssü var. Üssün üssü. O zaman bu beş üzeri neyi verecektir? dört çarpı üçten beş üzeri on iki. Veya iki üzeri üç üssü iki. Dolayısıyla üslünün üssü, yani üslü bir ifadenin yine tekrar üssü alınmış. Üssün üssü çarpım durumdaysa üç çarpı ikiden iki üzeri altı ifadesi gelecektir. Şimdi burada bir birkaç tane soru yapmışız yani e, yazmışız. Beraber çözmeye çalışalım. iki üzeri dört. Ne demektir? dört tane ikiyi yan yana çarp demektir. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Artı üçün karesi. iki tane üçü yan yana çarp demektir. üç kere üç de dokuz. on altı dokuzu topladığımız zaman yirmi beş. beş üzeri sıfır. Herhangi bir sıfırıncı kuvveti kaç? bir. Dolayısıyla yirmi beş bölü birden ifadenin değeri ne olacaktır? yirmi beş aradığımız değer. üç üssü dört. Derecemiz ya da üssümüz nedir? dört. dört tane üçü yan yana çarp demektir. üç çarpı üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi çarpı üç seksen bir. Eksi yedi üzeri sıfır. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bir olduğuna göre seksen bir eksi bir seksen. beşin karesi ya da iki tane beşi yan yana çarp beş kere beşten yirmi beş gelecektir. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman her tarafı beşe bölüyoruz. beşe sadeleşebiliyorlar. on altı bölü beş aradığımız değer.
Son örneğimiz beş üzeri üç eksi üç üzeri dört bölü üçün karesi. Şimdi buradaki beş üzeri üç, bakın ifadeyi iyi anlamanız lazım. Üst nedir? üç. üç tane beşi yan yana çarp. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. Eksi üç üssü dört. dört tane üçü yan yana çarp. Ki o da az önceki ifade geliyor. seksen bir geliyor. üçün karesi dokuz. yüz yirmi beşten seksen bir çıkarsa kırk dört. kırk dört bölü dokuz. İkisi de aralarında asal olduğu için zaten sadeleşmiyorlar. Sadeleşmedikleri için bu şekilde kalacaktır. Evet arkadaşlar, birinci ders videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki ders videomuzda rasyonel sayılar, pardon, üslü sayılarda sıralama nasıl olduğunu ve üslü sayıda dört işlemi nasıl yapıldığını ve bilimsel gösterimi nasıl olduğunu bir sonraki ders videomuzda işleyeceğiz. Üçüncü ders videomuzda da güncel sorular çözeceğiz. Onun için takip etmeyi unutmayın ve bildirimleri açık tutun ki ders videoları yüklediğimiz zaman bildirimler size gelebilsin diye. İyi çalışmalar arkadaşlar.